Kendilerine 8.20 Ayda modelimiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet İkücüm. Sancak 8.20.
Evet.
Bu içten takma olarak tasarlanmış bir 8.20.
Fark ettim, evet.
O yüzden burada geniş bir dinlencesi var.
Ama
Aşağı yukarı 2 metre falan.
tam normalde şunun yarısından itibaren mi motor başlayacak?
Evet yani
Bu alanda buraya mı katılacak?
yok. Orası sabit. Bu alan küçülecek. Yani bu kadar uzun değil normalde teknenin arkası.
Ha, anladım. Evet.
Şimdi ne diyorsun?
Yani şu an ne diyorum? Vallahi heyecanlandım aslında. Bizim ilk baktığımız tekne buydu. Geçen yıl. Çok beğenmiştik. Sonra Sancak'ın başka bir teknesi vardı, 6.50. Ona sahip olmuştuk. Ama şimdi tekrar bir değişim söz konusu.
Şimdi ne yapıyoruz acaba? 8.20'yi aldık mı yani?
Bilmiyorum, aldık mı? Şimdi tekrar geldik 8.20'ye. Bu acayip
Nasıl genişlik?
güzel, geniş. Yani tabii bizim teknenin neredeyse şu an bu bölüm iki katı.
İşte şey düşün, 2.50 Sancak 6.50'nin eni, bu 8.20 3 metre eni, 50 santim yandan daha geniş olduğunu düşün.
Tamam. Her yer iki, evet, evet.
Boydan da neredeyse işte 2 metreye yakın bir fark var. Enden yarım metre, boydan 2 metre, bayağı bir geniş alan sağlıyor tabii bu da. Burada kocaman bir mutfağı var. Üstte bir bardak dolabı gibi geniş bir dolap var yine.
Çok güzel. Yani kokpit daha geniş. Bizimki birazcık daha küçüktü tabii boyutuna göre. Burası gayet rahat. Koltuk bu şekilde mi olacak?
Hı hı, bu şekilde olacak.
Bence bizim için gayet ideal bir boy. Çok güzel. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. İniyor muyuz? Oo, burası bayağı büyükmüş.
Orada ikinci kabini var değil mi?
Evet.
Bir gir istersen.
Şöyle geçeyim. Biraz karanlık burası ama.
Buranın bir yerde ışığı vardır aslında ama oralarda bir yerde var mı?
Şurada şöyle bir ışık var ama
Çok küçükmüş.
şöyle
Girebiliyor musun oraya?
girebilirim.
Bayağı iki kişilik. Hani öyle değil, öbür türlü yatman lazım aslında.
Ha, öbür türlü ayaklarımı uzatayım.
Aha.
Tabii canım, ayaklarını bacaklarını bükmeden gayet rahat uzatabiliyorsun. İki kişi çok rahat yatar burada. Yani şu an ayaklarımın altında neredeyse yarım metre daha mesafe var. Yani dediğim gibi iki kişi için çok rahat yatılabilir. Burası herhalde
Motor dairesine belki motor dairesine açılıyor olabilir.
elektrik falan, evet. Aynen.
Ya da belki ufak bir dolap var orada, bilmiyorum.
Evet.
Öyle gibi mobilya ama.
Çok güzel. Ya mobilya kalitesine de gerçekten yani Sancak'ın mobilya işçiliği güzel.
Evet, gerçekten güzel.
Ben diğer teknemizde de beğeniyordum. Şimdi burada daha da iyi anlaşılıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü diğer teknemizde kapı yoktu. Hiç kapımız yoktu. Bir tek tuvalette vardı. Hani burada daha böyle bütün olarak göründüğü için kalitesi daha da bir ortaya çıkmış.
Evet.
Şimdi master kabine geçiyoruz.
Bu da master kabin.
Evet. Master kabinde gayet rahat,
Burası da iki kişi çok rahat.
gayet geniş. Evet, iki kişi için çok ferah. Eçleri büyük tutulmuş. Yukarıda da var zaten.
Burada bir boy dolabı gibi bir dolap var.
Evet.
Şurası muhtemelen zincir dolabı. Oradan zincirliğe ulaşıyoruz.
Açalım bakalım.
Aynen.
Evet.
Zincir dolabı. Lumboz pencereler çok güzel. Burada ufak bir lumboz var.
Yine küçük bir dolap.
Başüstü dolapları.
Evet. Yatağın altında da aynı şekilde çekmecesi. Burası da bazalı gibi galiba.
Muhtemelen, evet, muhtemelen bazadır. Bunun altında geniş bir depolama alanı vardır.
Evet.
Şurada bir dolap daha var. Çekmece ya da dolap. Çekmece mi dolap mı o?
Şurada. Şurası mı? Çekmece gibi duruyor mu? Ay, o dolapmış.
Dolapmış.
Gayet güzel.
Bunun da şeyi varmış.
Şurada bir rafı var. Ha şimdi tepeden yapılmış.
Tavana, evet, tavana koymuşlar.
Evet.
Yerden kısmamış.
Gayet mantıklı. Şık da olmuş.
Şimdi o zaman tuvalete doğru bakalım.
Tuvalet gayet rahat. Ben ayakta durabiliyorum. Burada gideri var.
Duş olarak kullanılabiliyor.
Duş alabiliyoruz. Evet. Lavabo gayet güzel, ideal ve geniş. Burada yine bir sürü rafları, dolabı var. Şurada yine bir dolabı var. Gayet geniş.
Şu yaya bas. Ha.
Hı. Aynası var. Perde
Yani perde opsiyoneldir muhtemelen.
olabilir. Evet. Çok şık, güzel. Şurası neymiş?
O elektroniklere, konsol arkasına ulaşmak içindir orası.
Ha, evet aynen. Evet.
Ne diyorsun?
Gayet güzel. Bence bundan sonra bizim yelkenli paklar artık.
Bu bizim için son motor yat diyorsun.
Son bence de.
İnşallah öyle vaktimiz olursa.
Yani.
Sadece para da değil burada. Vakit de istiyor yelkenle.
Evet.
Yol yapmak zaman istiyor.
Çok çok güzel.
Konsol da güzel.
Ben çok net hatırlamamışım ben demek ki tekneyi. Şimdi daha iyi kafamda oturdu. Dinlence alanı çok güzel.
Şöyle bir otur bakayım.
Geniş. Yani burada rahat.
Zaten o şeyler katlanıyor.
Evet, 6 kişi falan çok rahat oturulabilir. Ön tarafa geçip bakalım.
Hadi geçelim. Yürüme yolu geçiş alanı da çok rahat.
Evet, gayet geniş. Güneşlenme alanı
Bir minder falan bir şey ister arkaya.
evet ister. Şuraya bir minder olabilir.
İster.
Ama yine de çok ferah. Çok güzel.
Buraya iki tane 175 belki sığabilir. Tabii biz bu tekneyi içten takma değil, kıçtan takma olarak tercih edeceğiz.
Bizim arkadaki alanımız daha da büyüyecek.
Yok.
Dinlencesi olmayacak.
Yani arkadaki alan büyüyecek derken burada oturma grubunun alanı değişmeyecek. Sadece daha küçük bir dinlence olacak.
Hı.
Bu içten takma olduğunda dinlence gerçekten çok geniş oluyor. Ekstra dinlenceyle tabii bu ekstra talep edilen bir şey. Normal standartta bu boyda dinlence yok. Ekstra bir maliyetle bu büyüklükte bir dinlence yapıyorlar.
Güzel, çok güzel. Burası ocak.
Tekli bir ocak var.
Hı hı.
Şurada lavabosu var.
Lavabosu. Buzdolabı.
90 litre buzdolabı var.
Evet.
Burada geniş rafları, dolabı var.
Evet. Şunlar sanırım yine diğerinde olduğu gibi depolama alanı, değil mi? Dur diye düşünüyorum.
Evet. Şuradaki dolabı açabiliyor musun İkucuğum? Yok, şu karşıdaki şeyi.
Hı. Aa, evet. Açalım.
Ne varmış orada?
Burada da kocaman bir dolap var.
Orada da bir dolap var.
Bayağı büyük.
Şurada çekmeceler var.
Çekmeceler diğerinde olduğu gibi.
Aç bakayım. Evet.
Buraya da yine dolap şeklinde.
Orada elektronikler var.
Evet. Hı hı.
İnvertör falan.
Evet.
Şurada gaz kolu alanı.
Gayet güzel. Çok güzel.
O zaman hayırlı olsun diyelim mi?
Yiyelim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun bakalım.
Fener Boat Show'un son anlarındayız. Ercan Bey ve İlknur Hanım'ın tanıdığımız ismiyle Rota Pruva yayınlamış oldukları videoda 6.50'den 8.20'ye geçelim mi diye sordular ve kararımız ortada. Kendilerine 8.20 Ayda modelimiz hayırlı uğurlu olsun.
6.50'den çok memnunduk. Ama tabii bir süre denizde zaman geçirince daha büyük, daha fazla yer istiyor herkes olduğu gibi. Tabii hanımlar bizden daha fazla istiyor, daha büyük alan. Tabii dayanamadım baskılara ve artık 8.20 Ayda modeline geçiş yapmış bulunmaktayız. Ne düşünüyorsun, memnun musun?
Ya inanın 6.50'yi aldığımda bu kadar heyecanlanmamıştım. Şu an gerçekten tek
Bravo! O zaman sana hayırlı olsun.